Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yeni Scania'mızda madenden Kirkenes'e doğru bir yolculuğumuz olacak ve gördüğünüz gibi çift dorse, yani çift dorsemiz var. Scania'mız şu an çalışıyor zaten. Biliyorsunuz bir önceki videoda da kullanmıştım ben bu Scania'yı. Yani bir önceki değil, birkaç video öncesi kullanmıştım. Haberiniz olsun. Şimdi hemen hızlıca bir çıkışımızı yapalım. Zaten burada kimse yok. Şöyle hemen bir çıkışımızı yapalım. Bu arada arkadaşlar biliyorum videonun başındayım ama sizlerden bir ufak bir isteğim var. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abi değdirme bize. Aynen değmedi bu. Bu arada arkadaşlar her salı, perşembe, cumartesi, pazar günleri Twitch kanalımda yayınlardayım. Haberiniz olsun. Tabii ki de tam biz bunu derken bu abi nasıl çarpıyorsunuz ya? Tek dorse geliyorsunuz bir de. Hadi üçlü dorseleri, ikili dorseleri anlıyorum. Adamlar dönemiyor da çarpıyor. Yani arkadaki dorse çarpıyor, onu anlamış değilim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi <laughs> her yerden kanalımı takip edin. Ha bu arada Twitch kanalımın linki ve Discord adresimizin linki videonun açıklama bölümünde olacak. Oradan mutlaka gelin. Mutlaka Discord sunucumuza katılın ki orada böyle bol muhabbet, bol sohbetler edelim. Güzel muhabbetler, sohbetler dönüyor ya. Abi çıkacağım mı çıkmayacağım mı? Çıkma, ben çıkarım. Of, yeni Scania'mız da güzel gidiyormuş maşallah ya. Maşallah diyelim şöyle bir yeni Scania'mıza. <laughs> Abi buraların da boş olmasını sevmiyorum ya. Maden dediğin yoğun olacak. Böyle kalabalık olsun. Kalabalık olduğu zaman oyunun çok zevkini alıyorum. Böyle boş olduğu zaman oyunun zevkini almıyorum. Çünkü o zaman ben de hızlı gitmiş oluyorum.
Sırf var ya, böyle husisi ne alacağım biliyorsunuz mu? O ağır yükler var ya, ağır yüklerle buraya geleceğim. Bir videoda da sırf onu yapacağım. Ağır yükle hem geleceğim hem aynı yükle geri dönüş yapacağım. Onun için özel bir araç almayı bekliyorum. Yani ona özel böyle güzel bir araç yapacağım yani. Zaten hazırda bir sürü aracımız var ama olsun. Ben onun yenisini yapmak istiyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar herkes mesela oynadığı oyunlara hile yapar, işte para hilesidir, level hilesidir. İnanır mısınız ben paramı düşürme hilesi yapıyorum. Böyle şey aldık ya, işçiler vesaire araçlar falan alıyoruz ya. İşçiler çok mu kazanıyor, ne alıyorsa, tabii bütün araçlarda işçi de var. Böyle birkaç gün oynadığım zaman 10.000'e 15.000'e geliyor böyle 10-15 milyon para yükseliyor. Ben de ne yapıyorum? Bir tık düşürüveriyorum hemen. Şu an bile 8'lerde mi? 18'lerde mi? Dur bakalım. 12.000'deymiş. Şu an 12.396, 12.396.934. Ne yapıyoruz? Biz bunu düşüreceğiz. <laughs> Az daha yükselsin, ondan sonra geri düşürürüz 7-8'lere, 6'lara. Hatta sıfıra bile alsak geri yeri var. Ne işte o zaman ne oluyor? Biz böyle tam bir araç satın alacağımız zaman paramız olan olmazsa sıkıntı olur. Kötü olur. Olsun. Her türlü hallederiz. Acelesi yok. Abi Kirkenes neden yoğun değil ya? Vallahi Kirkenes yoğun değil ya. Böyle alışmamıştık biz bu Kirkenes'e. Eyvallah abicim, sağ olasın. Adam harbiden beni beklemiş. Geçmemi gerçekten beni beklemiş. Helal olsun. Keşke biz onları yukarıda bekleseydik. En azından böyle trafik var diye dururduk. Heh, şurada en azından az bir trafiğimiz var.
Of, burada kayaya mı çarptı? Kayaya çarptı herhalde. Aynı şekilde burada da çarparsa diyecektim. Hayret, çarpmadı. O zaman biz çarpacağız herhalde. Şu kaya arkadaşlar ya, şu kayaya vallahi çok çarpan var. Hızlı girerseniz araç orada kayıyor ne hikmetse. Bir tek orada kayıyor. <laughs> Var öyle birkaç tane yer var. Araç oralarda çok kayıyor. Oralarda kaydığı zaman da tabii ki ister istemez çarpabiliyorsunuz. <laughs> Evet, yoğun olan bölge burasıymış demek ki. Herkes buradaymış. Abi saate de bakıyorum. 11'e geliyor gece. Yani bu saatlerde normalde çok yoğun olması lazım. Ne oldu? Admin falan mı var ya? Admin herkese şey mi yaptı ki? Attı mı ki? Ne yaptı? <laughs> Evet, bakalım. Kaç dakikada varacağız? Şu an 7 dakika oldu. 7 dakikadır buraya geldiysek bir bakacağız bakalım. <laughs> Biraz önce biri bana ozen oyuncu diye yazmıştı bakalım. Ben de ona yazayım şimdi. Yetiştim sana geri. Neredeymiş şimdi o arkadaşı arayalım. Evet. Yola bakmazsam böyle olur. Abi yoğunluk buradaymış.
Yazılar sıfır kamerasına basılı kaldı, aşağı gidiyor. Hangi tuş düzeltti? Düzeltti. He. Sıfır kamerasıyla sıfır kamerasına takılı kalmış. <laughs> Alt F4 çek, başka çare yok tabii ki de. Evet, yapacak bir şey yok. Abi demek ki sürekli Kirkenes'e gel gel git, tamam mı? Buradaki kimlerin ne olduğunu anlıyorsun. Yani kimlerin ne olduğunu derken böyle kimler geliyor, kimler gidiyor, o tarz insanları görebiliyorsun. Çünkü ben çoğu kişi demeyeyim de böyle 3-5 tane var gözüme kestirdiğim. Onları ben sürekli görüyorum yani, hep Kirkenes'teler ne zaman gelsem. Ya da hep bana mı denk geliyor bilmiyorum. Ben mesela bugün saat kaçtan beri diyeyim? Öğlen saat 12, 12 ne ya? 14 diyecektim. Öğlen saat 2'den beri sürekli Kirkenes'teyim. Neydi o arkadaş? Hadi ya. Ali bir şey Ali'ydi. Ne Ali'ydi o? <laughs> Gene yok herhalde. Herhalde o bizden çıktı. Uzaklaştı herhalde. Geçen arkadaşlar benim numaram kaçtı biliyor musunuz mu? 0. İnanır mısınız, numaram şuradaki numaraları var ya, bakın. Şurada 23 870 728 vesaire bilmem ne işte. Benim numaram 0'dı. Geçen konvoy yaptığımızda 0'da. Bu arada arkadaşlar arada konvoy yapıyoruz. Haberiniz olsun, konvoy oyunun orijinal haritasında oluyor. Bilginiz olsun.
Oradan yani kanalımızı takip ederseniz Discord adresimize gelirsiniz. Her türlü bilgiye ulaşmış olursunuz. Şu an kaç dakika oldu? 12 dakika oldu videonun başladığına. 12 dakikadır buraya kadar geldik. Ama maalesef bakın buradan kaç dakikada çıkacağız diyecektim. Yürümeye başladık ya. Herhalde o takılan adam F7 mi çekti? Ne yaptı? Ya da çıktı mı? <laughs> Yo, çıkmamış orada da. Evet, tam bak şuraya takıştı o. Abi şuna bir tane okkalı bir vursanız o düzelecek, kendine gelecek de. Ezer bence uğraşma, olmaz ya. <laughs> Sen güzel vurman lazım ona. Oo, iki kişi. Maşallah ikisi de uğraşıyor. Abi bunlar dosyayı bırakıp geri taktığı zaman düzeliyordu herhalde. Ben öyle biliyordum ama. Abi bunların hepsi gitmiş. Biz bunlara yol veren mi ki ya? Orada 3 dorsali var. Burada bir 2 dorsali var. Burada 1. Ne güzel olmuş. 1, 2, 3 olarak gidiyor. Maşallah. Dedim benim önümdeki ilerledi herhalde. Ama maalesef ilerlememiş. O ilerliyor. Biz de ona doğru gidelim işte. Buradan hızını alacaksın, onu okkalı bir şekilde bir çarpacaksın var ya. O direkt çıkar. Aa bak kurtulmuş gidiyor. Bakalım buradan da gelenler var. Ne yapsak ki ya? Gitsek mi ki ya? Bakalım biz de gidelim ya. Şimdi hazır video çekiyoruz. Kısa olsun videomuz, o kadar. Şimdi beklemeyen bekledim mi onun ucu bucu durmaz. Hepsi gelir. <laughs> Ama normalde ben bekliyorum arkadaşlar. Sürekli bekliyorum. Niye? Yayınlarda acelemiz olmadığı için bekliyorum ya. Herkese yol veriyorum. Oh, ne yapıştırdık be.
İnşallah doğru söylemişimdir. <laughs> Evet. Bir de ne hikmetse arkadaşlar, burada da araç çok koyuyor. <laughs> Hop. Yolların kurduğu selam, nasılsın? Abi sen yaşıyor mu ya? Sen yaşıyor mu? Vallahi sana ben var ya DC'den özelden olarak yazacaktım. Dedim yarın tatilim. Yarın dedim bir dedim yazayım bakayım ne yapıyor ne ediyor, hiç göremiyorum abi seni ya vallahi. Yani şimdi alıştık ya sana. Sana alıştık. Alıştığımızdan dolayı da şimdi böyle nasıl diyeyim bir yokluk böyle direkt belli oluyor ya. Mesela Discord hesabımızda birisi girmeyiversin birkaç gün, hemen diyoruz ya sen nerelerdesin? Niye gelmiyorsun? Abi valla bugün işte Skyline aldık. Skyline'de çift dorseyle bir çıktık. Geri dönüyoruz. Şu an öyle bir şey oldu. Bu arada YouTube'a video çekiyorum. Biliyorsun çalıştığımdan dolayı YouTube'a video çekemiyordum. Bari dedim bu yayında bir iki video çekeyim. O yüzden YouTube'a bir iki videolar hazırlıyorum bakalım. YouTube'u da videosuz bırakmayalım değil mi? Kardeşim başıma neler geldi. Bizim Migros'ta korona çıktı 7 kişide. E abi hayırdır, sende falan bir sıkıntı var mı veya yakınında? Ne oldu yani? Bir şeyler oldu mu? Abi öyle marketlerde vesaire yerlerde sıkıntılı zaten ya. Bizim burada da var öyle iş yerinde firmalarda biri çıktığı zaman hemen şey yapıyorlar. İş yerlerini kapatıyorlar. Yok test yaptırdım. İyi abi dikkat et valla. <laughs> Dur araç geri gidiyor. Doktor benden sağlamsın mı dedi. Abi sen gene dikkat et de. Vallahi kötü. Bakalım 17 dakikamız oldu. Şu Kirkenes'i bir bitirelim. Sonrasında bir YouTube videomuzu kapatalım. O zaman daha güzel muhabbetler ederiz.
Neredeyiz? Buradayız. Evet. Biz abi bu rekorumuzu kıramayacağız ya. 22 dakikada Kirkenes'e gitmişliğim var. Ne yazık ki 20 dakikanın altına inemiyoruz ya. Bugün tam böyle 14 dakikanın altındayım. 14 dakikada Kirkenes'e varacaktım. Çok az bir yerim kaldı. Bir kişinin yerine var ya. Bir kişinin yüzüne. Sadece bak bir kişi. Yolu kapattı, onun yüzüne bekledik durduk. <laughs> Abi sen ne diyorsun ya? Bak madenden çıktım. Madenden buraya gelese kadar yollar bomboştu. Dedim ya 14 dakika vardı. Dedim herhalde dedim biz bu videoyu dedim 20 dakikaya düşüreceğiz. 22 dakikada rekorumuzu kıracağız dedim. Al buraya geldik gene yoğunluk var. Abi birkaç kişinin yüzüne oluyor zaten ya yoğunluk öyle. <laughs> Herkes dört dörtlük kullansa var ya bu kadar sıkıntı olmaz. Bakıyorum şu an 19 dakika olmuş. Bu arada hafta içi de bomba gibi videolar gelecek abi YouTube'a. Bugün kaç saatlerce YouTube için video hazırladım. Şu an sadece yayında ilk defa deniyorum. Yani bu ikinci videom olacak YouTube için. İlk defa deniyorum ama YouTube'a özellikle yayın kesintileri değil de özel kendim direkt YouTube'a video çekmek istiyorum. Ama bir değişiklik olsun denemek istedim. Bakalım ne olacak. <laughs> Bakalım nasıl olacak ya. Abi YouTube'a da yüklenmem lazım ya. Şu an YouTube'da fazla abonemiz yok. Ama YouTube'a da yüklenmemiz lazım. Bu arada arkadaşlar eğer şöyle Discord sunucumuzda birkaç kişiyle görüşeyim. Eğer olursa Farming Simulator 19 oyununu alacağım ve sıfırdan seriye başlatacağım. FS19 sıfırdan seri. Böyle hiçbir şekilde mod kullanmayacağız. Yani sadece böyle ufak tefek modları kullanacağız. Öyle büyük modlar kullanmayacağız. Onun dışında mod kullanmadan en zor seviyede başlayıp o serimizi bitireceğiz. Tabii yeni haritalar vesaireler hepsini deneyeceğiz. Hem YouTube için hem yayınlarda bunları yapacağım.
Yayınlarda oynasam da sıkıntı olmuyor biliyorsunuz. Farming'de uzun süreler oyun oynamanız gerekiyor ki o zaman yükselebiliyorsunuz. Öyle hemen birden yükselemiyorsunuz. Şu an zaten PlayStation 4'ümde var. Deli gibi oynuyorum ama maalesef bilgisayarımızda yok. Bilgisayarımızda oynayıp videolarını çekemiyorum. Onun için kaptüre kart almam gerekiyor. Kaptüre kart da çok pahalı. Ondan şu anlık oyunu almak daha mantıklı geliyor bana. <laughs> Hayırlısıyla inşallah oyunu yakında alacağım. Aldığımda hem yayınlarda hem YouTube için güzel güzel videolar hazırlayacağım sizlere. <laughs> Güzel videolar yapalım şöyle ya. YouTube'u biraz geliştirmemiz lazım çünkü yeniyiz biliyorsunuz. Ben de LoL'e devam. Abi valla ben işte CSGO, PUBG, biliyorsun senin sitende PUBG oynuyorum. PUBG oynuyorum, CSGO oynuyorum. Ondan sonra Euro Truck'a oynuyorum işte bunu. Şimdi niyetim var FS19 almak. FS19 alırsam çok daha güzel olacak ya. Birkaç tane oyun almam lazım. Çünkü tek oyuna takılı kaldığım zaman ne kanalım yükseliyor ne izleyici sayısı yükseliyor. O yüzden biraz farklı oyunlara dolaşmak lazım. Evet, karşıda gene toplaşmışlar. Bugün de kimse yok ya, kanalda fazla kişi gelmedi. <laughs> Şöyle biraz yapıştıralım. Aracımızı park edelim. Bakalım kaç dakika olmuş. 23 dakika olmuş. Gene iyi ya. Rekorumuza yaklaşmışık. Hop, yavaşla. Vallahi iyi durduk. Duramasaydım el freni vesaire her şeyi çekecektim. <laughs> Abi bundan sonra yeni yerim burası. Burada bekliyorum. Tabi dorseyi takmazsak şimdi çok güzel olacak. Aynen takmadık. Şöyle. Oh. Şöyle videomuzu bitirelim. Aracımızı istop edelim. Ha. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.